Evet arkadaşlar, namlu temizleme köpüğünü sıktık. Bir 20 dakika falan bekledim. Bakın, görüyor musunuz? İşte bu bakırın rengi. İçinde oluşan bakırın yiv ve setin arasında oluşan renk. Şunu alalım şuradan. Evet. Şimdi onu temizleyip tekrardan bir namlu köpüğü daha işlem yapacağım. Ondan sonra düzelir. Tabanca namlusu nereye koymuştum namluyu? Namlu da şu an şurada ikinci turda köpükleniyor. Gerçekten namlu temizleme köpüğünün şimdi bir harbi çekeyim, göreceksiniz nasıl olduğunu. İşte arkadaşlar, namlu temizleme köpüğünün çıkardığı bakır kalıntısı. Evet, görmüş olduğunuz gibi namlu temizleme köpüğünün faydaları. İşte arkadaşlar, bakın nasıl çökmüş, görüyor musunuz? Tortuları, pislikleri. Bu tabanca namlu. Buna bir uygulama daha yapacağım şimdi. Yani tabancanız bile olsa bunu alın, muhakkak kullanın. Bakın. İyi ve setlerin arası dop doluydu. Şimdi boşaltmış.